Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün sizlerle işte yeniden kamera karşısına geçeyim dedim. Benim için dua eden, nazar değmesin diye annesinden, anneannesinden hayır duası isteyen, nazar duası isteyen kardeşlerime buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dualarınız işe yaradı. Bayağı bir iyileştim arkadaşlar. Hani dua istemeye devam ederseniz benim için çok iyi <laughs> olur. Çünkü acayip bir şekilde nazar değiyor. Bu videoyu attıktan sonra ayağa kalkamıyorum. Maşallah yazarsanız da çok çok sevinirim. Şimdi ilk selam yollayan kardeşlerim buradan Mustafa Mülayim, benim yeğenim olur kendisi. İlk yorum attığı için kendisine buradan teşekkür ediyorum. Ve ilk yorum atmak isterseniz sağ alt köşeden bildirimleri açıp bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Yani elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Uzun süredir video gelmiyor biliyorsunuz. Kendimi iyi hissetmiyorum arkadaşlar. İyi hissetmediğim için de video atamıyorum. Böyle şey diyenler falan oluyor. Benle ilgili böyle yalan yanlış şeyler konuşanlar oluyor. Konuşanlar konuşur. Biz icraat peşindeyiz. Her zaman videolarımız nettir. Before after'larımız var. Güvercinleri iyileştirdiğimiz videolar var. Boynu dönen güvercini nasıl iyileştirdiğimi bir ay sonra e, çektiğim var. Ben iyileştireceğim deyip de iyileştirmediğim kuşları er, atmıyorum ya da işte göstermiyorum sizlere. Yani bunun bu, bu tarz bir sürü bildik bilmedik, saçma sapan, yalan yanlış. Hani kimseyi kandırmaya gerek yok. Ben şimdi kümesin içini falan vesaire onları da çekeceğim sizlere. Madem öyle e, bir şey söylüyorsunuz, savaş başlasın aman ha. Bu saatten sonra kralına gider aman ha. Tabii kimseyle böyle şey yapmayacağız. Dövüşmeyeceğiz. E, kuşlarla cevabı, gereken cevabı ben vereceğim. Kamerayı alalım şöyle. Yakından bir kuşlarımıza bakalım. Kimler neler olmuş. Bakın şu yeni yavrumuz şuradaki. Sonra bir tane daha yeni yavrumuz var. Bakın o da şurada geziyor. Bakalım şu bildiğiniz gibi yumurtaya yatıyor. Şu beyazların yavruları çıktı. Yumurtalarını salladım demiştim hatırlarsanız. Bakın şurada perçemli ve eşi var. Şu. Şu ve şu ikisi eş arkadaşlar. Bunların ikisi yumurtaya yatıyor ama onların ikisinin altındaki yumurtaları direkt aldım ben. Ee, altlarına Araplarımın yumurtalarını çektim. Biri şu su içenle şunun yumurtasını onların altına çektim. Yani bu da yavrum. Batuhan'ın yavrusu bu da. Çocuk kaporasını yatırdı. Şeyler olduğundan dolayı Batuhan'a gönderemedim onları da. Kuşların hepsi burası. Bakın kelaynak kafası dayak yiyen kuş. Onu bir daha dövdüler dostlar. Onu bir daha dövünce ben de tuttum onu artık e, kafese aldım. Biraz daha büyük büyümesi için kardeşiyle birlikte. Kardeşi de şurada. O da o da o ikisi de yine Araplarımın yavrusu. Ama düz attı. Şunu da işlediğim. Bu e, süper oyunlu bir erkeğim.
Bu kaybolacak diye bunu da yatırdım arkadaşlar. Uçurmadım. Ayağında zaten kendi markam var. Bak bak. O, onunla eş tutmadı. O yumurtaya gitmek istiyor. Bunu fark ettik bakın direkt. Hareketlerinden dolayı. Onun mesela yumurtasını alalım. Şu an dışkıladı ama onun bir gözü yumurtada arkadaşlar. Bakın direkt yumurtaya koşuyordur. Bak ikisi de yumurtaya koşuyor. İkisinin de yumurtası var. Açalım şöyle. Hatta bu direkt yumurtasına geçsin. Bakın o da direkt yumurtaya geçmeye çalışıyor. Bu şekilde hayvanlarınızın dilinden anlamanız gerekiyor ki hani kimin ne yapmak istediğini bilesiniz. Yani direkt o da yumurtasına çıkacaktır. Eğer geciktirirseniz bu mevzuyu, o da yumurtasına yatmıştır. Şurada onun da yumurtasını göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bu mevzuyu geciktirirseniz dostlar, hayvanların yumurtasını soğur. Ondan sonra mesela diyorsunuz ki abi benim güvercin işte ne oldu? Yumurta da çıkmadı. Bir sıkıntı yaşadık falan vesaire. Bakın beyazların yavrusu da burada. Ya bunları eğer gerçekleştirmezseniz altlarında sıkıntı yaşarsınız. Birazdan bozumuz da gelecektir. Ben yumurta kontrollerini yaptım. üç dört tanesinin. Bakın bir tane güvercinimiz ayağını kasaya sıkıştırmış. Kasaya, ızgaraya sıkıştırmış. Bu ızgaralarda o tarz problemler oluyor. Sabah yine Arap yavrularından bir tanesi ızgaraya ayağını sıkıştırmış. O da eşinin yanına çıkmak istiyor. Burada iki tane yumurtam var. Süpürge çöpü ver dedim. Dizmişler altlarına. Gayet güzeller. Bakın Araplar muhteşem oldu şu. Bu yavrular bu halleriyle uçuyor dostlar. Şöyle yakalayabilirsem. Bakın bu, bu haliyle bu uçuyor. Bir tutmaya çalışacağım şimdi. Ya ben şöyle elimde göstereyim yakından sizlere de. Mükemmel tacı falan, hiçbirinde hata yok. Gördünüz mü? <laughs> Yani bu daha cızık yavru bu haliyle uçuyor. Size şunu söyleyeyim. Eğer o kuş büyüdüğü zaman ne olacak kim bilir yani. Şu içeriye güvercinler geçmiş. Onları da çıkartmam lazım. Bir düzgün yemleme yapayım. Video çekeceğim diye yemlemeyi de düzgün yapamadım. Geç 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 geç. geç, geç. Bunlar buraya alıştı. Bakın kümesin içini de temizledim daha dün. Şununkini de temizledim ama şurada büyük bir temizliğe ihtiyacım var. Çok büyük bir temizliğe ihtiyacım var hem de. Onun ayrıyetten. Ay. Vay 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 vay. Kötü oldu. Bunların kanatlarını makasladım. Sıkıntı yaratıyorlar. Kanadını incitti biraz. Büyük ihtimal. Ay. Taklamat. Gel.
Yemlemeyi ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle. Yemi şu şekilde dağıtırsanız hayvanlar daha rahat yer. Şu an pek fazla uçum vermediğim için yavrulara, yavrulara kanat veriyorum bir ara sıra. beş tane bir yavrum var. Onları uçuracağım. Şimdi şu an riskli bölgedeyiz. Hani hayvanlardan bir tanesi, yani benim alanım biraz dar. Bakın şöyle göstereyim. Yani burası dar olduğundan dolayı bir tane güvercin gidip yola konduğunda benim yola çıkmam gerekiyor. Sokağa çıkma yasakları falan var. Yani bunun içinde biraz sıkıntılı bir alan. Boş arazi tarla olsa kovalaması çok kolay olur. Elime her gün bir şey alırım. Salla dur, poşet. Poşet al, her gün uçurmaya çalış. Ama burada alıştırma durumları falan vesaire öyle sizin bildiğiniz gibi olmuyor. Benim bir yavruyu uçurmam bir ay mı alıyor? Tam alıştırıp adaptasyon sağlaması. Bu işte ne kadar az acele ederseniz o kadar çok verim alırsınız. Şimdi ya çoğu kişi soruyor. Yani bu çok boş beleş sorularınız da var. Emin hani bunlarda siz cevap arıyorsunuz ama bunlar boş beleş sorular. Örnek veriyorum. Benim güvercinim şişmanlamış, nasıl zayıflatırım? Yağlanmış, nasıl zayıflatırım? Yani bunlar çok boş sorular dostlar. Hani alınmayın, gücenmeyin ama boş sorular. Yani sizler de biraz da ben, bana yardımcı olacak şekilde sorular sorarsanız sevinirim. Mesela güvercinin kanadı kırılmış. Diyor ki işte bu güvercinin kanadı kırılmış, ne yapmam lazım? Ben şimdi ona nasıl bir şey söyleyebilirim ki? Ayağınız kırılsa doktora resmini atıp ne yapmam lazım diye bir sorun. Acaba doktor size ne diyebilir yani? Ağrı kesici iç mi falan mı desin? Yani sar mı desin yani? Bazı şeyler elle müdahale gerektiriyor. Bazı hastalıklar elle müdahale gerektiriyor. Gözlem gerektiriyor. Yani yanlış bilgi vermemek için ben de size cevap vermiyorum. Bir şey söylemiyorum yani. Ne diyeyim? Hani adamın birisi demiş ki mesela bir tane arkadaş şey sormuş. Demiş hani bunları sizlere örnek veriyorum ki siz de yaşadığınız zaman hani bu şekilde gelmeyin bana. Ben size yardımcı olamam çünkü. Yani yardımcı olacağım şeyler var, olamayacağım şeyler var. Sonra alınıyorsunuz, küsüyorsunuz. Mesela şey var. Ee, ne demişti çocuğun birisi? Hatırlamaya çalışıyorum. Ş- e, ha, ben sabah işte işe gidiyorum şu saatte. E, ondan sonra sabah gidiyorum, akşam geliyorum falan demiş. İşte sadece sabah uçursam olur mu? Ya da işte ne bileyim bir hafta sabahçıyım, bir hafta akşamcıyım. İşte sadece akşam bir hafta sabah bir hafta akşam uçursam olur mu demiş. Ben de olmaz yazdım. Şey demiş, bu kadar mı? E ne diyeyim başka? Yani ne yapabilirim? Senin için çözümü ben mi arayayım? Yani biz hepimiz bir aileyiz arkadaşlar. Ben elimden geldiğim kadar siz kardeşlerime yardım etmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar da sizlere hani bilgilendirici, sizlerin de hani işini yarayacak bir şekilde bilgiler veriyorum.
Benim burada mesela güvercinlerin videosunu çekmem, benim burada güvercinleri oynatmam o kadar çok kişinin bir taraflarına batıyor ki rahatsız oluyorlar. Benim güvercinleri böyle oynatıp böyle şey yapmam falan, damar tutturmam falan. Yani anlatamam size ya, çoğu kişinin kanına batıyor. Bir görseniz, bir bilseniz, hani arkamdan konuşanların bazılarını ben duyuyorum, merak etmesinler. Bu ge- gereken kişiler gereken cevaplar da veriyor zaten de. Hani benim, benim için işte kötü kuşçu falan diyenler falan vesaire olanlar var her zaman. Ya meyve veren ağaç her zaman taşlanır. Ben her zaman eleştiriye açık bir insanımdır. Her zaman da eleştiririm de. Çok da güzel eleştiririm eleştirdiğim zaman. Oyun kuşunun daha ne, nasıl olduğunu bilmeyen insanlar var. Güvercin nasıl uç-, takla atıyor adam, kuşum oyun kuşu diyor. Ben, ben anlamıyorum. Adamın kuşunu oyun, <laughs> süs kuşuyla kırmışlar, postayla kırmışlar. Yani bir sürü şey. Ben bu kuşların atalarını, şeylerini biliyorum. Nereden geldiğini biliyorum. Ya bununla ilgili bir sürü videolar çektim. Bakın mesela şu güvercin sabah ayağını kasaya sıkıştırmıştı. Onu iyileştirdim. Şunun yaptığı hareket mesela gördünüz mü? Bunlar, bunlar oyun kuşlarında olacak şeyler. Ben eşleştirdiğim zaman güvercinlerin önceki soyları benim için önemlidir. Bunları hep inceleyip tek tek uçurup baktığımda anlarım. Mesela siz bir güvercin uçurursunuz. İlk yavrusu oynamaz. Belki ikinci yavrusu oynar, üçüncü yavrusu oynar, dördüncü yavrusu oynar. Bunu gerçekten kuşçu olan, sabreden insan bulur, bilir, anlar. Anladınız mı? Herkes istiyor ki benim güvercinim oynasın. Mesela yarışmalar oluyor. Yarışmalarda insanlar neden birinci oluyor? Çünkü onun güvercini çok iyi. Ya da o sene çok güzel bir yavru almış. Bakın bu daha yeni cızık yavru. Kanatları falan tam uçmam, çıkmamış. O sene çok güzel bir yavru almış. Onu uçurmuş. Yarışmayı kazanmış. Ama bu şu değil ki o adamda mükemmel güvercinler var. Mesela ben de şun, şundan bahsediyorum. Yani benim güvercinlerim hepsi, hepsi oynamaz. Nasıl hepsi oynamaz? Hepsi oynar ama hepsi mesela hepsi gibi oynamaz. Mesela bendeki oynayan, benim size verdiğim güvercin belki de ben, benden daha güzel oynayacak. Yani bu tamamen şans işi. Mesela şu kuş oynar, kesin oynar. Bakın hevesi var çünkü. Yerden kalkıyor. Taklasını da atar. Ama mesela bazen hata da yapabilir. Çünkü kuş bu. Seninle alakalı olan bir şey. Benimle alakalı olan bir şey değil. Yani güvercinin ne kadar emek verir, düzgün uçurursanız. Ya şimdiye kadar Allah'a şükür kimseden şikayet almadım. Kimse de bir şey söylemedi. Hala güvercin verdiğim insanlara hala da güvercin veririm. Hala da dostluğumu sürdürürüm. Telefon numaram da vardır. Alışveriş yaptığım insanlarla her zaman diyaloğumu kesmem. Hiçbir zaman diyaloğumu kesmem. Her zaman kuşumun arkasında olur ve son durumunu ben de sorarım, merak ederim. Çünkü ona ben kırk gün emek vermişim, büyütmüşüm. Vitaminini vermişim her gün, kontrolünü etmişim, bakmışım. Değil mi? Bunlar önemli şeyler. O yüzden ben de verdiğim zaman arkasında durum, durmamazlık gibi bir şey yapmıyorum. Mesela bazı verdiğim kişilerde güvercinler öldü. Onlara da tekrardan hani hediye babında güvercin gönderdim. Çünkü insanlar iyi paralar veriyor, güvercin alıyor. Mesela hevesleri kırılmasın, anladınız mı? Kuşu gönderiyorum, hastalanıyor. Oluyor böyle şeyler, ölüyor. Ben de üzülüyorum. Sonra diyorum ki abi ben sana bir tane kuş göndereceğim diyorum. Gönderiyorum arkasından. Yani şu an göndermediğim bazı kişiler de var. Yetişemiyorum biraz ama idare etsinler. Hepsine bunlar buradan söz veriyorum. Hani beni duyan e, Kim vardı? Bir satılmış, satılmış abiydi sanırım. İstanbul'da bir ona gönderemedim. Bir de Murat abi var, ona gönderemedim. Ondan önce ondan önce olan kişilerin çoğuna ben kuş ver, verdim, gönderdim. Hepsini de gönlünü buradan e, yaptım. Gönderdiğim insanlar da kendilerini biliyor. Videolarımı da izliyorlardır. Allah hepsinden razı olsun. Bu zamana kadar hiçbiri de kötü bir söz söylemedi. Bir şey de yani kuşlarımdan da memnuniyetsiz kalmadılar. Bu şekilde yani böyle idare ediyoruz. Durumlar böyle. Kuşlar biraz çok gibi görünebilir sizlere. Ama mesela e, şey diyenler var. Abi Arapların hepsini tek soy yap, full Arap besle. E, bunlar aslında he, hepsi Arapların soyundan mesela. Arapların soyundan olmayan beyazlar var bir tek. Bunlar diğerleri hep böyle onlara girme giren kuşlar. Mesela gök oynattığım var. Gök takkallılar falan var. Şu kumrudan korktular. O şekilde dostlar. Ben videoyu burada bitireyim. Kuşlardan bir tanesi şu e, yumurtaya girecek şimdi. Yumurtaya gitmek istiyor şu anda. Hatta ben de onu size göstermek istiyorum. Bunu halledebilir miyiz acaba? Bakın şu an. Bak onu da anladım. Sizlere göstereceğim şu an da. Çıkacak kesinlikle yumurtasına. Gördünüz mü? Geç. Bakın onun yumurtası da burada. Yani bunları gözlemleyip dikkat edip hayvanlarınızı yumurtasına yatırmanız gerekiyor. Ya benim kuşum işte yumurtaya yatmadı. Yok şöyle oldu böyle oldu. Ben anlamam. Bakın gösteriyorum videoda. <laughs> Birebir şahit olun. Hayvanlarınız hal ve hareketlerinden ne yapacağını anlayın. Mesela bu erkek boşa kur yapıyor filan. Yani ben çiftleşeceklerine de kadar işte çiftleşme zamanları gelmiş ona kadar işte ne bileyim tüy zamanı ya da uçmayacak hali var. Ona kadar hepsini anlıyorum. Bir tek mesela şunu anlamadım. Niye topallıyor hala? Ayağında hiçbir şey yok. Bilmiyorum, ayağını kasaya sıkıştırmış olabilir. Çünkü bugün şu Araplardan, şu Arapların şu öteki kardeşi var. Şu şu. Şu ipne var ya, ayağını kasaya sıkıştırmış. Öyle bir sıkıştırmış ki. Yani ayağını ben kasaya şöyle elimle soksam öyle sıkıştıramam yani. Onu da şans eseri balkondayken bir patırtı geldi. Ulan dedim bunlar yavruyu mu dövüyor yoksa şu ikisi? Bu Araplar büyüdü de. Baktım kontrol ettim. Öyle bir şey de yok. Sonra baktım meğer yatıyor şey ızgaranın üstünde yatıyor. Allah Allah bu niye burada yatıyor? Elime aldıydım ızgarayla birlikte geliyor. Meğer ayağı sıkışmış. Ondan sonra birkaç toparladı. Düzeltti sonra. Bu ikisi eş tutmuş mesela. Bu dişiymiş arkadaşlar. Çok erken eşe geldi. Erkek de çok kızgın olduğundan dolayı. Çok güzel bir takım oldular. Tam istediğim gibi ayarlasam olmazdı. Kendime ayırdığım kuş. Şu an e, bakayım bir, iki, üç, dört, beş. beş fek kalmış. Onu da uçurmaya çalışıyorum ama e, uçan güvercinim olmadığı için biraz hani korkuyorum ben de. Yine yavru güvercinimiz bir hareket yaptım. Uçan güvercinim olmadığından dolayı böyle bir şeyler oluyor. Bir zıplıyor, hopluyor, şeyler yapıyor.
Uzun video oldu bayağı. <laughs> Uzun video bekleyen arkadaşlar bayağı sevinecektir kendileri. Biraz keserim zaten. Boş yerlerini azaltırım ben sizler için. Güzel oldu bayağı kümesim. Aslında şu şunları bakıcı olarak kullanmayı düşünüyorum bundan sonra. Ya yavruları inanın gerçekten çok güzel oynuyor bunların da. Bunların altına bakıcı çektim. Diğer kuşları işte Arapları dinlendiriyorum bazen sıra sıra. Bunlar da çok güzel yavru bakıyor. Onların da yavrularını vitamin takviyesinde ne kullanıyorsun diye soranlar var. Onlar da vitamin, bakın videoyu sonuna kadar izlemeyin. Bak aklıma geldi. Vitamin takviyesi olarak Sanasol şurup kullanıyorum. Ama şimdi mesela Gökhan abiyle bir çalışmamız var. Bakalım o ilaç ilaç çalışmamız var. İlaç çalışmamız olursa e, çok güzel olacak. Bütün yabani savar. <laughs> Bütün hastalıklara, derde deva her şeyi düzelteceğim. Bakın bu güvercini de düzelttim. Gördüğünüz gibi şu an bayağı düzeldi. Kafa göz her yer şişti. Bu en son yediği darbeyi çekmedim ben onu. En son yediği darbeyi görseydiniz çok kötüydü. Bakın yem biraz kaldı yerde, gördünüz mü? Yani çok dökünce de böyle kalıyor. Biraz kum yayılsınlar, şey yapsınlar, çıkarttım dolaşsınlar. Neyse dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Selam söyleyemedim arkadaşlar, üzülmesinler. Videolarda yorum atsınlar. Yorumlarına karşılık ben onlara zaten selam söylüyorum. Ee, üzülmesinler. Video başında da e, selam şeylerini de eklerim. Görüşürüz dostlar. Like atmayı da unutmayın ha. Çakallar. <laughs>